Merhaba, taze bezelye yapalım dedik. Pazarlarda bol bol şu anda var. Bu taze bezelye, sultani bezelye de diyorlar. Araka diyen var ama araka bezelyenin tanesidir. Bizim usul domatesli yapacağız. Bir tane soğan yeterli bu yemeğe. Taze sarımsak. Karabiber benim vazgeçilmezim. İmza gibi bir şey. Bütün yemeklere kullanıyorum. Buna da kullanıyorum. Zeytinyağı yine bizde bol. Bezelyeleri de atıyorum. Daha açmadık altını soğuktan. Dediğim gibi bunların pişirme şekilleri kişiden kişiye değişir. Domates, çekilmiş domatesimiz. Yine can suyu ve tuzumuzu da atalım. Ağzını kapatıp pişirmeye bırakacağız. Kendi haline bırakıyoruz. Takılacaklar bunlar. Sadece kaynadıktan sonra altını kısacağız. Yumuşayana kadar pişireceğiz. Altını kapatıp kenara alıp dinlenmeye bırakacağız. Bezelye kaynamaya başladı. Bunun altını kısacağız. Kendi haline bırakacağız yine. Pişecek. Kapatmadan önce dereotlarımızı koyduk. Bakalım nasıl olmuş. Zeytinyağının tadı direkt baskın geliyor. Afiyet olsun.